وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abi, Ömer hocam sen oku aşırı. Ondan sonra hocamıza verelim. Veya bitirince hocamızdan sonra oku. Böyle yapalım. Final o şekilde. Bayram abi daha okuyacak onu da onu. Tamam. Hocam buyurun.
Selamun Aleyküm.
Selam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli hazirun, Allah Azze ve Celle uzaktan yakından bu acılı günlerinde değerli dostlarımızın davetine iştirak ettiğiniz için cümlenizden razı ve hoşnut olsun. Konuşmamızdan önce lütfedip ilahi bahşettikleri Kur'an tilavetinde bulundukları için ve bulunacakları için hocalarımızdan da Rabbimiz Tebareke ve Teala razı ve hoşnut olsun. Değerli misafirler, malum haliniz insanın gözleri bazı zamanlar bazı şeyleri çok arar. Doğumda, nikahta ve hassaten böyle özel günlerinde insan çetele tutar. Çetele nedir? Büyüklerimiz biliyor değil mi? Çetele nedir? Kim gelmiş, kimle gelmiş, nereden gelmiş? Çünkü insan dost olduğunu, arkadaş olduğunu, akraba olduğunu, mümin bir kardeş olduğunu ancak böyle günlerde ortaya koyar. Allah hepinizden razı olsun ki bu soğuk havada, bu yorgun mevsimde lütfedip buraya geldiniz. Madem buraya teşrif bahşettiniz, bizlere düşen de bu teşrifinize maddi gıdalarla birlikte manevi gıdanın arzu halini de sunmaktır. Biraz önce hafızımız çok harika bir yerden aşırı bahşetti. Bakara suresinin muhteşem ayetlerinden nadide bir kısmı. Bazı şeyleri her zaman biliriz. Bazı şeyleri arada bir duyarız. Lakin bazı şeyleri mutlaka hissetmemiz için ya yanımızda ya yakınımızda olması gerekir. Günde 5 vakit okunan ezan-ı Muhammediler bir gün İsrafil'in suruyla benzer bir çağrıyla dirilip dünyadayken dikey olarak, güzel olarak huzuruna gittiğimiz ya da gitmediğimiz Rabbimizin huzuruna yatay olarak mecburiyetten gideceğimizin bir canlandırmasını sunar bize.
Arada bir işittiğimiz selalar ise bugün babam, dün dedem, ondan önceki gün komşum öldüğü gibi bir günde mutlaka benim öleceğimi hatırlatır. Magazin programlarında, ana haber bültenlerinde komşunun mal varlığında görüp binmek için imrendiğim o son model arabaya binebilir miyim belli değildir ama yeşil örtülü arabaya bineceğim kesindir. İşte bunu hatırlatır. Okumuş olduğu ayette hassaten ve özellikle şu kısma dikkatinizi arz etmek istiyorum. Estaizu billah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Mesela buraya teşrif ettiniz, lütfettiniz, akrabalık ve dostluk hukukunu gözettiniz. Bizi kısmen tanımasanız dahi burada söylediklerimize kulak kabartma lütfunda bulunuyorsunuz. Biraz önce ifade ettiğim ayeti ise 13.8 küsür milyar yıl önce hiçbir şey yokken cennet, cehennem, arş, kürsi, yer ve gök olmadığı halde kün dediğinde, ol deyince olduran ve bir gün öl dediğinde de öldürecek olan ne derse sadakallahul azim, azim olan mutlaka doğru söylemiştir diye her seferinde doğruluğunu iman ve ikrar ettiğimiz Rabbimiz buyuruyor ki ey kullarım, muhakkak ki sizleri maldan yana, candan yana ve bazen bir ömür biriktirmeye çalıştığınız mahsul ve kazançlardan yana dikkat buyurun. Mutlaka imtihan edeceğim. Malın varlığı ve darlığı, sağlığın varlığı ve yokluğu, yaşamın varlığı ve gidişi Rabbimizin mutlak bir ifadesi, ultimatomu beyanatıyla gerçektir. Bazen gaflet perdesi kalbimizi örttüğünde sanki bize uzakmış gibi görürüz. Eş ve dostun gidişi bunu bize hatırlatır ve şu söze teslim olmamız gerektiğini gösterir.
İzâ asâbethum musîbetun kâlû. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde neden beni seçtin Allah'ım demezler. Bu kadar kulun varken neden bana geldi Allah'ım demezler. Çünkü Musa aleyhisselam imtihanda da Firavun rahatta mı sanırsınız diye Kur'an'da onların kıssalarını anlatır. Yusuf kuyuda sıkıntı çekti de ona sıkıntıyı çektiren kardeşleri çekmedi mi diye kıyas yapmayı hatırlatır. İbrahim'i gözünü kırpmadan ateşe atmaya karar verdi Nemrut da kendisi acı ve keder görmedi mi diye bunu gözümüzün önüne koyar. İçimizde bulunan 7 yaşındaki yavrucuklardan 17 yaşında büyük dünya hayatı planları kuran gençlerimize, 37'sinde artık karakteri oturmuş olanlarımızdan 70'ine artık dünyayı elinde evirip çevirmiş olanlarımıza kadar hepimizin maddi durumu ne olursa olsun, kişisel gücü ve makamı ne olursa olsun, ilmi ve ameli seviyesi ne durumda olursa olsun, hepimizin bir imtihanı var. Ne var ki biz mümin olduğumuz için, iman etme şerefinden nasiplendiğimiz için ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan, okumasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an'ın yürüyen tefsiri Hz. Muhammedünül Emin'in Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müminin ayağına diken batsa o bile onun için hayırdır. Başına imtihan gelse sabreder, onun için hayırdır. Başına nimet gelse şükreder, bu da onun için nimettir. Yaş olarak içinizdeki büyüklerimizin gördüğü kadar tecrübeyi belki görmedim. Ama yaşadığım konum ve bulunduğum yerler sebebiyle çok şeylere şahit oldum. 9 defa hacda, 45 defa umrede, 3 defa Kudüs'te rehber din görevlisi olarak bulundum. Dünyanın her yerinde gelen kardeşlerimizle Mekke, Medine'de defaatle buluştum. Kudüs'te diğer dinlere mensup olanların hallerini gördüm. Aslında bizim siyer, tefsir, akaid, ilmihal kitaplarında gördüğümüz tanımlamaları yerinde gördüm. Hepsinin başında imtihan, hepsinin başında musibet, hepsinin yaşında keder vardı. Ama bir farkı gördüm. Dünya sırtına yüklenmiş olsa da müminde şu dik duruşu, onuru, asaleti gördüm.
Hz. İsa'nın onlara göre defnedildiği mezar kilisesinde Kudüs'te o mezar taşına sarılıp ölmek için isyan eden İsevileri, Hristiyanları gördüm. Ama Kabe'nin örtüsüne sarıldığında bunu diyen görmedim. Yahudilerin ağlama duvarında isyan edeni gördüm. Mescid-i Nebi'de mâ beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadul cennet. Evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir buyuran mübarek peygamberimizin kutlu mescidinde tüm dünya yıkılmış da sanki altında kalmış gibi imtihanlar altında kalan kardeşlerimizi gördüm ama hiçbirinin dudaklarından isyan kelimesi duymadım. Secdede ağlarken duyuyorsunuz. Kabe'nin örtüsüne yüz sürdüğünüzde işitiyorsunuz. Mahşer gibi orası. Bir başınızı dayıyorsunuz. 4. Murad'ın taşlarını düzeltmiş olduğu o Kabe-i Muazzama'nın 5 vakit namazda yöneldiğimiz kıble taşının duvarına sağdan soldan sesleri duyuyorsunuz. Şunu diyorsunuz. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Subhan, İnna lillah. Senden geldik, sana aitiz. Ve inna ileyhi raciun. Bunun farkındayız. Verdiğin her imtihanın farkındayım. Senden çözümü için yardım diliyorum dediklerini hep işittim. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın imtihanına düşenlerin onun yaptığını yaptığını gördüm. Allah hepinizi her türlü hastalıktan muhafaza etsin. Şu pandemiden hepimizi muhafaza etsin. Bunu icat eden varsa başlarına çevirsin, tüm iyileri ve masumları, Müslümanları muhafaza etsin. Hazreti Eyüp Aleyhisselam 8-11 ya da bazı rivayetlerde 18 yıl imtihana maruz kaldı. İman edenleri yalnız bıraktı. Hanımı Rahime Hanım ki Urfa'da makamı, o bile yanından gitti. Vücudu hastalıktan hareket edemez hale geldi. Hocalarımız camilerde hep anlatmışlardır sohbetlerinde Enbiya suresinden. Bir kere şunu demedi. Ya Rabbi neden ben? Ben değil miyim senin peygamberin? Ben değil miyim senin buyruğuna göre hareket eden? İblise bile kıyamete kadar fırsat veren sen. Bu peygamber kuluna bunu mu layık gördün haşa demedi. Ne dedi biliyorsunuz ama gevezelikten ben de size söyleyeyim.
Enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Rabbim, sence malum her şeyde bana bir musibet isabet etti. Bu sözcük bu. Bana bir musibet isabet etti. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Yunus Aleyhisselam kısmi bir zelle yaptı. Terk etmemesi gerekirken kavmini terk etti. Kavminin olduğu yeri terk ettiği için Allah imtihan etti. Balığın midesine düştü. Neden ben demedi. Orada secdeye kapandı, dedi ki La ilahe illa ent. La ilahe illa ent. Subhanak. Subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Rabbim, senden başka ilah yok ki ona gideyim. Senden başka Rab yok ki ona yöneleyim. Farkındayım, nefsime zulmettim ama sen merhametlisin dedi. Peygamberlerin hayatları diye Kur'an'da bize anlatılan kıssalar, uyuyan kalplerimiz uyansın diye, akşam yatarken çocuklarımız uyusun diye indirilmedi. Ta ki üzerimize toprak atıldığında bir daha uyanmanın fayda vermeyeceği dünya hayatında, kalplerimizi bürümeye başlayan dünya hayatının şafşatası, şöhreti, şehveti, kısa orta ve uzun vadedeki oyuncak ve eğlenceleri bizi gerçek hayattan koparmasın diye. Kim inna lillah ve inna ileyhi raciun derse diyor değerli hafız kardeşlerimin okuduğu ayetlerde, Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. İşte o doğru yol üzeredir. Ve Rabbinin rahmeti ve merhameti onun üzerinedir ve işte onlar doğru yol üzerine olanlardır. Öyleyse değerli hazırun, kıymetli başlarınızı ağrıtmamak adına ve vakit yaklaştığı için toparlamak adına, dünya hayatında Allah Azze ve Celle hepimizi imtihan edecektir. Yahudilerin dinimizin içerisine koyduğu İsrailiyattan bir tanesi olarak şu söze kapılmayın. Ben ne günah işledim de başıma bu musibetler geldi. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça sözü Kur'ani bir söz değildir. Peygamberi bir söz değildir. Kur'an'da peygamberlerin başına gelen imtihanların haddi hesabı yoktur. Ancak Firavun o imtihanla helak olur, Musa o imtihanla onun zulmünden kurtulup ferah bulur. Yusuf'un kardeşleri rezil olur, Yusuf kuyudan çıkıp Mısır'a sultan olur.
Peygamberi taşlayan Ebu Leheb taşlanarak gömülür. Onun taşıdığı Muhammed Aleyhisselam onun evinin olduğu yerden muzaffer bir komutan olarak Mekke'ye dahil olur. Allah imanımızı amel ile süslesin. İmanımıza hakkaniyeti lütfetsin. Ölüm öncesinde kalplerimizi ve gönüllerimizi uyandırsın. Merhum Nuri amcamız olmak üzere uzaktan yakından buraya teşrif eden cümle kardeşlerimizin göçmüşlerine rahmet eylesin. Kabir suallerini kolay kılsın. Cennet bahçelerinden bir bahçeye tebdil eylesin. Yuvalarımızda iman ve İslam üzerine huzur yazsın. Şu zor süreçte vatanımızı, milletimizi her türlü dahili ve harici şerden ve daha kötü olan şerlilerden ve daha kötü olan hainlerden korusun. İslahı mümkün olanları ıslah eylesin, İslahı mümkün olmayanları ona havale ettik, bizlerden def-u ref eylesin. İman ve İslam üzerine huzur ve bereket dolu cennet tadında bir hayat ile uzun uzun ömürler nasip etsin. Son anımızda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, Allah, Allah, Allah diyerek emaneti huzurla teslim etmeyi, kabrimizin cennetten bir parça olmasını, İsrafil'in surunu işlediğimiz zaman Habibi Edibi'nin Rivayet Hamd sancı altında cem olmamızı, Havz-ı Kevser'den kana kana içmemizi, sualleri geçip amel defterimizi sağımızdan almamızı, sıratı yıldırım gibi geçmemizi, cennetlere dahil olmamızı nasip eylesin. Sizlerden ve bizlerden razı olsun, cümlemizi affetsin. Allah rızası için, gömmüş göçmüşlerimizin affı için, hayır ve selametiniz için El Fatiha salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bayram abi ilahi söylesin. Bayram abi.
Kıymetli Adnan Şensoy hocam, televizyonlarda da ben zaman zaman takip ediyorum. Maşallah hocam. İlahi sözümüz var.
أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. آمين.
Amin. Estağfirullahel azim ve natubu ileyh. Ne'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya kerim ve gfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbel alem erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz dualarımızı, okumuş olduğumuz kıraatlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle.
Bu okumuş olan kıraatlerin içerisinde bize notları ulaşmış, ulaşamamış hatimler, yasinler, mülkler, tebarekeler, nebeler, diğer süre-i celileler, 30.000 tevhidler cümlesini Ya Rabbi sana arz ediyoruz. Dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alem Erhamer Rahim. Bu okumuş olduğumuz sure-i celilelerin, tesbihatların hepsinin sevabını evvelen bizzat hace-i kainat, gelmişlerin ve geleceklerin kıymetlisi Hz. Muhammed'in Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri başta olmak üzere Hz. Adem babamıza kadar cümle Peygamberi İzam'ın, Evliya-i Kiram'ın, ulemanın, sülaha'nın, şühedanın ervahına arz eyledik. Kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Haricen ya Rabbi burada toplanmamızın vesilesi olan Nuri Eker amcamız dahil olmak üzere uzaktan ve yakından buraya gelmiş olan, buradaki hazirunun ve bunun uzaktan yakından izleyen gaybunun, ayrıca bu camiye cemaat olarak ahirete irtihal etmiş olanların cümlesinin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Sanki şu anda Kabe-i Muazzama'da, Hicri İsmail'de, Mültezem'de, Makam-ı İbrahim'de, Safa'da, Merve'de, sanki şu anda Arafa günü Arafat'ta, Cebeli Rahme'de, sanki şu anda Medine'de, Mescid-i Nebi'de, Ravza-i Paki'de, sanki şu anda Kudüs'te, Beyt-i Makdis'te, Kubbetü Sahra'da, Mescid-i Aksa'da dua yapıyormuş ve orada duamız kabul ediyormuş gibi senden kabulünü arz ediyoruz. Ya Rabbi maddi manevi hastalıklarımız var, şifalar ihsan eyle. Maddi manevi dertlerimiz var, devalar ihsan eyle. Maddi borçlarımız, manevi kul haklarımız var, edalar ihsan eyle. Dünya ve ahirette umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Dünya ve ahirette korktuklarımız var, endişe ettiklerimiz var, muhafaza eyle ya Rabbi. Efendimiz Hazreti Muhammed'in Emini Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir mübarek gece yaptığı duadaki gibi Allahümme inna nes'elüke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyuke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamın dünya ve ahiret namına senden istediği tüm hayırları, güzellikleri, bereketleri, esenlikleri, afiyeti, huzuru, maddi manevi zenginliği ve her türlü bereketi istiyoruz. Bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Ve ne'udhu bike min şerri mesta'aze minhu nebiyyüke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve entel müste'in ve aleykel belâ ve la havle ve la kuvvete illa billah. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın dünya ve ahiret namına sana sığındığı tüm şerlerden, kederlerden, afetlerden, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi göçmüşlerimizle beraber onları kabirin azabından, bizleri dünyanın fitnesinden, cümlemizi ahiretin karartısından ve cehennem azabından muhafaza eyle. Vatanımızı, milletimizi koru. Bizleri namazsız, niyazsız, dinsiz, imansız, kitapsız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız, ezansız, edepsiz, ahlaksız, nasipsiz, kısmetsiz bırakma ya Rabbi. Bizim de arkamızdan dualarda bulunacak evlatlarımızı yetiştirebilmemizi nasip eyle. Biz de göçtüğümüz zaman arkamızdan dua edecek eş, dost, akrabamızı çoğalt ya Rabbi. Geçmişimizi affeyle, geleceğimizi hayır eyle. Biz seni seviyoruz, senden razıyız.
Sen de bizden razı ol ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin, amin ya mucibes sailin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık.
Gönlünüze sağlık hocam.
Allah razı olsun. Yok estağfurullah, estağfurullah hocam.
Uzattıysak kusura bakmayın. Mustafa Bey.
Çok makbule geçti.
Allah kabul etsin hocam.
Rabbim kabul eylesin. Ben de bir şeyler söyle. Uğur amca da ya, Uğur amcaya.
Evet değerli dostlar, böyle bir kısa da olsa yayın yaptık.
Evet, yiyin için bakalım. Birliğin ruhuna gitsin. <laughs> Birlik, ben hep birlik derdim. Ya hoca birlik ne demek derdi. O seninle benim aramda derdim. <laughs> İşte hatıralar yani unutulmuyor insanlar.
Hatıralarından he. Anılar.
Gönül göz sevdiğini arıyor.
Bu videonun tekrarını YouTube'a atacağım.
Hakikaten ne kadar beraber burada kaldığımız, yediğimiz, içtiğimiz, oturduğumuz, beraber konuştuklarımız insanların hepsi gözümün önüne geliyor.
Oradan da izleyebilirsiniz. Böyle imkan olduğu zaman canlı yayını sizlerle de paylaşıyorum. Teşekkür ederim.
Bayram
Allah'a emanet.
Ama sizlere şunu diyeceğiz.
abi gel.
Ne olursak olalım bakın. İster imam, ister cemaat, ister büyük, ister küçük, ister yaşlı, ister erkek, ister kadın, ne olursa
Hocam buyurun.